Ben Türkiye özgün bir karakter olmadığımı biliyorum. Bu yüzden coğrafya dersime çok iyi çalışıp geldim. Ve Konya'da Kelebek Vadisi'ne gidiyorum. Wow, <laughs> çok sevimli. <laughs> Evet, belki bana da görünüşümden dolayı konsept tasarladığımı söyleyeceksiniz. Ama gerçekten bunu çok fazla düşündüm. Evet, bu bana inandırıcı geldi çünkü yani bir e, şu an Türk izleyicimiz bile Konya'da bir Kelebek Vadisi'nin olduğunu bilmiyordur. Senin bunu öğrenmen ve bu şekilde konsept e, tasarlaman hoşuma gitti. Evet, kelebek desenlerinden ve kelebek detaylı birçok aksesuardan bu konsepti kazanabilirsin bizim için. Ama realistik ve gerçekçi, gerçekçi düşünürsek evet, saçın da pembe olabilir. Türkiye'de çünkü çok değişik tarzda insanlar ve gençler var. Ama bu şekilde gidebilir miydin? Bu kadar cıvıl cıvıl ve bu kadar çocuksu gidebilir miydin? Onu bir biraz düşüneceğim ve sözü adaşına bırakıyorum, Ruh ikizine. <laughs> Tamamdır, teşekkür ederim. <laughs> Merhaba Fluttershy, merhaba. <laughs> Senin jürim üyem olmanı çok sevdim. Şu an çok mutluyum. Umarım çok uzun süre burada kalırım. Güzel bir ikili olacağımızı düşünüyorum. Öyle mi? Öğretmen ve öğrenci olacağız ama. Ya <laughs> bu da güzel. Tabii baş öğretmen benim. Onu unutmamak lazım. Sizleri seviyorum. Evet, buyurun sizleri baş başa bırakalım. Evet, işin aslına gelelim. Bir Luna Park evet olabilir. Ee, ya da atıyorum bizim Ponyville'de bir etkinliğimiz vardır. Kelebeklerin ömrü bir gün olarak düşünüldüğünden dolayı bu bir gün içerisinde istediğin her şeyi yapma hakkına sahipsin gibi bir etkinlik günümüz olur. Ona belki evet bu şekilde de gidebilirim. Ama Türkiye'de coğrafi konumdaki önemli bir yer bu kadar e, renkli ve bu kadar e, janjanlı gidebilir miydin bilmiyorum. Evet, çok güzel ve çok tatlı duruyorsun. Her zaman ben sen, sen de ben olmak istemişsindir. Bunu da biliyorum. Evet. İlk günden katı yaklaşmayacağım ee, ama üzgünüm, beğenemedim. Ve şimdi ise sırada Cüce Bebekler takımından karşınızda bir Winx Club karakteri Musa. Merhabalar. Merhaba. <laughs> Evet Musa. Güzel zamanlar geçirdik. Evet. <laughs> Kendisini tanıyorum. Ee, burada olmanı sevdim. Ee, burada olmandan mutluyum. Umarım iyi anlaşacağız. Umarım başarılı bir yarışmacı olacaksın. Ö- güzel bir öğretmen-öğrenci ilişkimiz olacak. Teşekkür ederim.
<laughs> Musa, evet. Karşında jüri üyesi olarak varım. Bunu kesinlikle takdir ediyorum. İyi ki buradasın, iyi ki jüri üyesi, jüri üyemizsin. Ee, bundan mutluluk duyacağım. Güzel bir yarışma olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim. Saygı ve sevgi için. Ben teşekkür ederim. Evet Musa, hoş geldin. Ben de seni tanımak istiyorum. Önce kendini tanıt, sonra nereye gittiğini bizlere söyle. Ben Winx Club serisinden müzik perisi Musa'yım. Bir vinil figürüm. Tynix dönüşümündenim. Şu an kanatları kırık bir peri olabilirim ama her zaman burada sihirli güçlerimi, aslında bir peri olunmasa da herkesin sihirli güçleri olduğunu göstereceğim yaratıcılığımla. Bu şekilde. Evet, nereye gidiyorsun bakalım? Ben sadece e, bir mekanda oluşturulacak bir doğum günü partisine gidiyorum. Bu şekilde. Evet, şekillerin <laughs> gerçekten çok güzel. <laughs> Birazcık çekingenim çünkü sizlerin karşısında olmaktan biraz heyecan duydum. Çünkü kendim çok küçüğüm, sizler çok büyüksünüz. Diğer takım öyle, kendi takımım öyle.